Hocam babaannem bunadı, ne yaptığını bilmiyor. Babaannesi bunamış, ne yaptığını bilmiyormuş. Babaannem bunadı, ne yaptığını bilmiyor diyor. Şimdi bizim burada bizim ürünleri alıp kullanan bir arkadaş var Silivri'de. Emlakçı kendisi. Bu annelerini yemişler, içmişler. seksen altı yaşında yaşlı bir kadın. Düğüne gitmişler. Annelerine bakan e, hemşire de akşama kadar çalışıyor. O da evine gitmiş. Kadın kalmış yalnız. Bir iki saat düğüne gidelim hemen gelelim demişler. Gitmişler, gelmişler ki o kadın affedersin her tarafa pislemiş. Şimdi geldi bana dedi ki ya bir şey yapamıyoruz dedi yani. Ne yapacağız dedi. Çok perişan, evi perişan etti dedi. Sorun değil, tedavi ederiz dedim. Bizim ürünleri kullandı. Kadın aklı başına geldi yani. Evi kirletmiyor, artık tuvalete gidiyor. Deli deli hareketler yapıyordu. Küçük çocuk gibi ne yaptığını bilmiyordu. Normala döndü. Normala döndü. Hamdolsun. Sorun değil. Şimdi ormus Gold beyindeki armetelleri, kimyasalları temizliyor. Ginkgo beyne kan akışını artırıyor. Ginkgo ile ilgili bin dokuz yüz doksan bir doksan üç yılları arasında otuz altı ayrı klinik on bin sekiz yüz on beş demans hastasını tedavi etmiştir. Ben söylüyorsam bilgi belgeye dayanıyorum. PubMed'e bakın görün. Ginkgo biloba yazın çıkar. Aslan yelesi de biraz önce söyledim. Beyni tamir ediyor, hücre yeniliyor. Ne söylüyorsak arkasında duruyoruz. Şimdi bir tane profesör doktor var. X ismini söylemiyorum, önemli değil. Atıyor da atıyor. Atıyor da atıyor. Atmasyon yok. Belge olursan konuşabilirsin. Bilgi varsa konuşabilirsin. Çınar yaprağı romatizmaya, eklem kireçlenmesine iyi gelir. Var mı bir klinik araştırması? Yok. Homeopatide kullanılıyor mu? Yok. Aromaterapide kullanılıyor mu? Yok. Fitoterapide kullanılıyor mu? Yok. Depresyona karşı pırasa, ıspanak, maydanoz demiş. Her defasında televizyon çıkınca depresyon deyince sallıyor. Birinde maydanoz diyor, birinde dereotu diyor, diğerinde pırasa. Biri beni aramış. Bir yıldır pırasa yiyorum. Niye yiyorsun dedim. Depresyon için kim söyledi? Sen söyledin. Dedim ki İbrahimleri karıştırma. Öbür İbrahim demiştir. Ben anlamam. Anlamazsan anlama. Yani bana ne? Unutmuş gitmiş. Şimdi la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Pırasa yenir mi bir yıl? İçim dışım pırasa oldu. Allah belanızı versin. Bana beddua edildiğini duymadım hiç. Bana herkes dua ediyor. Bizim Facebook sayfamıza girin bakın. yüz binden fazla teşekkür yorumu var. Bu insanlar niye teşekkür ediyor? İyileştiği için kendisi, ailesi, çocukları.